Arkadaşlar ben Rüya. Bugün sizlerle beraber harika bir video çekeceğim. Videomuzun konusunu açıklamadan önce videomuzu beğenip abone olup kalp atmayı lütfen unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açabilirsiniz arkadaşlar. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuzun konusu ben etkinlik biletini alacağım sihir sezonunun arkadaşlar. Belki sonra o eve almak için şeyi de alırım. Bakayım.
Ya kaç takipçin oldu?
Arkadaşlar 150 elmas ve işte 2500 2 milyon 500 TL. Hayır, 25.000 TL'yi 10.90 yani 11'e bir yok ama onu belki sonra alacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben etkinlik biletini alacağım. Alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gelecek etkinlik biletimiz. Ve böyle görünüyor arkadaşlar. Çok güzel. Evet, şimdi birazdan evimizin önünde çıkacak. Bu arada bu iki hediyemizi alalım. Şapkamız. 1000 TL'miz. Evet. Elmas da çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Evet arkadaşlar, çok mutluyum şu an. Anneme de buradan teşekkür ediyorum. Annem aldı. Şimdi oyundan çıkalım ve etkinlik bileti tuşunun gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Ben bekleyelim dedim, çıkıp girince arkadaşlar hemen etkinlik bileti tuşu geliyor. Ben çok heyecanlıyım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar sizin sayenizde. Lütfen şuradan 2 saniyelik abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. İsterseniz yorum yaparsanız ben de kalp atmaya çalışacağım bütün yorumlara. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Sizin için aldım bu arada, biliyorsunuz sizin için aldığımı. Daha önce de söyledim. Bütün biletleri sizin için alıyorum ben arkadaşlar. 5000 takipçiye ulaşalım. Burada galiba etkinlik bileti tek kişi benim arkadaşlar.
27'sinde bilet alıyor.
Ay, çok değişik oldu.
27 Temmuz buraya.
Herkes almış ama etkinlik bileti arkadaşlar.
Sen de 26 ayağı değil mi?
Etkinlik bileti almayı çok seviyorum ben. Siz de seviyorsunuzdur herhalde etkinlik bileti aldıysanız. Arkadaşlar bu neymiş?
27 Temmuz hangi
Aa, reklamı izleyince biraz daha çoğalıyor ben.
Aa,
Günde reklamlar izlerim, elmaslar öderim.
Cumartesi. 7 Eylül'de dönecekmiş.
Kılıçdaroğlu tepki gösterdi. Adalet ya gelecek ya gelecek dedi. Altılı İttifak masasındaki
Bulunacak bak teyze.
Partilerde CHP İstanbul İl Başkanı'na tam destek verdi.
Gene teyzenin yaş gününü bulacak. Bir tanesini de bulunamadı.
Orta sayfa Kaftancıoğlu kararıyla açılıyor.
Değil mi?
Arkadaşlar çok azıcık gidiyormuş.
Ama bu erken açılıyor ama.
Bu arada biz hemen şapkamıza niye bakmıyoruz arkadaşlar?
Hoşuma gitmiş çocuklar.
Eskişehir Valiliği Müzik Festivali'ne yasak getirdi.
Ay şapka yok yok.
Yaşam tarzına müdahale mi tartışması patlak verdi. Kararın perde arkası ve yankıları orta sayfada.
Nerede? Ha arkadaşlar. Oo, burada şey var. Çok tatlı. Arkasından büyük ihtimalle.
Dolar yeniden
Arkadaşlar çok güzel bir şapkamız oldu. Hemen gelmişken sizlerle bir tane de sandık dosya atalım. İnşallah şanslı bir şey çıkar. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Ne çıktı? Fil mi? Evet arkadaşlar, sizin için biriktiriyorum bunları bu arada ben. Videomuzu geçmeden önce diyorum. Yanlış söyledim. Videomuzu yani beğendim önceden arkadaşlar. Çok seviyorum. Aa, bakın arkadaşlar filmimiz çok tatlı oldu. Gözlük de takalım biraz. Şunu mu taksak şunu mu takalım ya. Arkadaşlar çok güzel bir filmimiz oldu.
Yeni
Arkadaşlar ben etkinliklerde şeyleri çok merak ediyorum. Size beraber bazen bitireceğim bunları. Çok tatlılar arkadaşlar. Ama şu an açabildiğim kadar açmayacağım. Bir sonraki şeyde açabildiğim kadar açacağım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Haydi videomuzu bitirelim. Sizi çok seviyorum. Bye bye.